Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Kültür ve Turizm Bakanlığı Özel Ödülleri ve Yaşayan İnsan Hazineleri Ödül Töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkemizin ve gönül coğrafyamızın dört bir yanında kültür ve sanatlarını icra eden tüm sanatçılar ve ustalara teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, küreselleşme ile birlikte kültürel bir yozlaşmanın da tüm dünyayı etkisi altına almakta olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı.
Kuşaktan kuşağa aktararak bugünlere getirdiğimiz nice geleneksel kültür unsurunun ziyan edildiğini, tarihin tozlu raflarına kaldırıldığını görmek bizleri ziyadesiyle yaralıyor. Zenginliğe, çok sesliliğe, farklı geleneklere sahip çıkmak, aynı zamanda maziden atiye köprü kurmak demektir. İster para, ister çıkar, ister ideoloji adına yapılsın, tek tipleşmenin varacağı yer kültürel çoraklaşmadır, çölleşmedir. Biz bir dönem bunun acısını çekmiş, faturasını ödemiş bir ülkeyiz. Milletine tepeden bakan, kendi değerlerinden, kültüründen adeta tiksinen, batıdan çok batıcı zihniyetin Türkiye'nin kültür hayatında açtığı yaralar halen kapanmadı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından Kültür ve Turizm Bakanlığı özel ödülleri ile Yaşayan İnsan Hazineleri ödüllerini sahiplerine takdim etti.